Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Başakşehir'le oynayacağı maç öncesinde son gelişmeler, takımdaki son durum, son bilgiler ve tabii ki sizin dün, özellikle dünkü videodan sonra çok fazla sorunuz olmuş. Sizden gelen bazı soruları yanıtlayacağım bir içerikle karşınızdayım. Eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız ve tabii ki bildirimleri açarsanız ayrıca bizi sevindirirsiniz. Bir arkadaşımız yorumlara şey yazmış. Yani bu soruların içerisinde yok. Bu dün dikkatimi çekti. Bu şekilde bu kanal büyümez yazmış. Yani kanalın büyümesiyle alakalı bir gayemiz yok. Yani kanal büyümesi, kanal böyle devam etsin. <laughs> Yani çok önemli değil yani. Biz böyle kendi aramızda konuşuyormuşçasına yola devam edelim. Ben bilmiyorum, dinlediğiniz sürece içerik üretmeye gayret göstereceğim. Sağ olun, var olun. Çok güzel tepkiler de alıyorum sizden. Sokakta da alıyorum. Yani işte kanalı takip eden arkadaşlarla karşılaşıyoruz birçok kişiyle. Stat çevresinde özellikle. Herkesten güzel, keyifli yorumlar alıyoruz. Kanalın o yüzden büyümesi çok önemli değil yani. 500 bin olsa ne olacak ki kanal? Çok problem yok. Böyle ufak ufak biz yolumuza <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca sorulara geçiyorum. Mehmet Akdoğan stadın yenilenmesi gerek demiş. Yönetimin bu anlamda bir çalışması var mı? Yani geçmişte buna yönelik bazı hamleler oldu ama şu anda özellikle bu Kadıköy civarında işte bu stadın yanındaki şeyin alınması filan gibi durumlar var ama Kadıköy civarında ciddi bir imar konusunda sıkıntı var. Yeni bir proje olması dolayısıyla, bu yat limanı projesinin olması dolayısıyla. O yüzden stadın şu anla en azından yenilenmesi çok makul, mümkün gözükmüyor. Bununla birlikte zaten inşaat maliyetleri uçmuş durumda, hepinizin malumu. Şu anda Fenerbahçe Kulübü'nün buna ayıracak bir bütçesi olduğunu sanmıyorum diyorum. Hızlıca geçiyorum. George McFly isimli arkadaşımız sormuş. Muhtemelen Nicki'dir diye düşünüyorum. Devre arası 6 numara transferi gündeme gelecek mi? Ve Seyhan soy isimli HC Seyhan soy isimli biri sormuş. Luan ve Lincoln denince ne olacak? Transfer sorusu veya 6 numarada alınırsa ne olacak? Çok fazla yabancı konusu gündeme geliyor. Şimdi 6 numara devre arası alınacak mı? Yani Crespo öyle bir performans gösterir ki bu gündemden çıkar. Yani Ocak ayını şimdiden bilmem imkansız. Başka pozisyonlar için gündem oluşabilir. Aa bizim şuyumuz yokmuş, buyumuz yokmuş deyip Fenerbahçe yönetimi başka noktalara ağırlık verebilir. 6 numaraya ağırlık verebilir. Bunların hepsi ihtimaller dahilinde. Şunu söyleyeyim yalnız, yani Luan Peres ve Lincoln Henrique konusunda şöyle yapın. Alın önünüze 14 tane Fenerbahçe'nin şu anda güncel TFF listesinde bulunan yabancıların ismini. Onlardan birini çıkarın, Luan'ı koyun. Birini çıkarın, Lincoln'u koyun. Koyabiliyor musunuz? Bakalım. Ben koyamıyorum. O yüzden geri döneceklerine de ihtimal vermiyorum. Yani açık konuşayım. Yani ben ikisi de çok beğendiğim oyuncular değil.
Luan nispeten ama mesela stoper Luan, yani üçlü değil dörtlünün stoperi Luan çok ideal bir stoper değil gibi geliyor bana. Hele ki şu an Fenerbahçe BK Lincoln gibi bir ikili yakalamışken. George McFly bu arada 3 tane soru sormuş. İsmail Kartal penaltı ve duran top çalışması yaptırıyor mu diye bir soru sormuş. Şimdi bunlar gerçekten bilinmediği için, yani bana tuhaf geliyor bu sorular ama bilinmediği için ben tekrar tekrar anlatmaya çalışıyorum arkadaşlarımıza. Yani zaten bir teknik adamın doğal görevlerinden biri bu. Duran top savunması, duran top hücumu çalıştırması ki Fenerbahçe'nin dikkat ettiyseniz özellikle kornerlerde ürettiği pozisyon sayısına, duran toplarda ürettiği pozisyon sayısına bakarsanız duran topların hangi bölgelerde hangi oyuncuların, hangi bölgelerde farklı oyuncuların kullandığına dikkat ederseniz çok iyi çalışıldığını görebilirsiniz. Bunun benim anlatmama gerek yok. Maçı izlerken de bu gözle izlerseniz çok net farkına varırsınız. Konferans ligine İsmail Hoca nasıl bakıyor? Takımı nerede görüyor? Demiş aynı soru, aynı arkadaşımız George McFly. Yani kabul edelim, Fenerbahçe kulübünün, bu İsmail Kartal'ın görüşü olarak algılanması. Fenerbahçe kulübünün şu anda hedefi Süper Lig şampiyonluğu. Öncelikli hedefi. Ha, ikisi birlikte olursa ne ala. Ama öncelikli hedef Süper Lig şampiyonluğu. Konferans liginde de takım gittiği yere kadar gitmesi hedefleniyor. Tolga Alkan, Konferans Ligi takımı olan Fenerbahçe ve Beşiktaş neden pazar günü oynuyor? Yani perşembe pazar. Önceden pazartesi de oluyordu. Neden artık pazartesi olmuyor? Demiş. Pazar günü oynadılar. Çarşamba bugün Beşiktaş'ın maçı var. Pazar günü oynadı Fenerbahçe. Perşembe oynuyor ama bir sonraki pazar maçı var. Yani pazartesi, perşembe, pazar olmasın, sıkışmasın diye orada bir gün fazla ara verebilsin diye takımlar pazar günü oynatıldı. Harun Aktaş, bence önemli bir nokta bu. O yüzden aldım. Stat'tan erken çıkılıyor diye şikayet var biliyorsunuz. Maç daha bitmeden tribünü taraftar terk ediyor diye. Bence de kötü bir görüntü. Takım kazanıyorken özellikle. Ama Marmaray ve metrobüse giden yol çok dar diyor bu arkadaşımız Harun Bey. Bu yüzden insanlar zor durumda kalmamak için, işte çoluğuyla çocuğuyla oluyor insanlar. Zor durumda kalmamak için bazen birkaç dakika erken çıkmayı tercih ediyorlar. Bu yüzden böyle bir görüntü oluşuyor demiş. Buradan da yetkililere seslenelim. O yolu genişletme imkanı varsa, ben de biliyorum o yol böyle biraz bir de karanlıktır gece vakti falan. O yolu genişletme, ışıklandırma, daha güzel bir hale getirme imkanı varsa, bu yapılırsa çok mutlu oluruz, memnun oluruz. Bunu yönetim bazında da ileteceğimi söyleyeyim arkadaşlar.
Kafkas 37 nickli arkadaşımız demiş ki bu yıl derbilerde geçen yılki gibi başarısız olacağımızı hissediyorum. Sizce büyük maçlardaki performansımız nasıl olacak? Bana kalırsa senle ben siyahla beyaz gibi ayrılıyorum. Geçen yıl Fenerbahçe'nin ilk kaybettiği Trabzonspor maçından itibaren şunu söyledim. Bir B planı olmak zorunda. Hatırlayın 10 kişi kaldı Fenerbahçe. Crespo atıldı. Orada bir mağlubiyet. Pardon, Galatasaray maçı öncesinde, bu arada öncesinde değil, Galatasaray maçı sonraydı. Trabzon Abdullah Avcı ile Fenerbahçe'nin planını çözmüştü. Jesus planını çözmüştü. Orada Jesus bir aksiyon alıp bugün oynanan oyunu biraz daha kontrollü, biraz daha bol paslı, daha az pozisyon veren oyunu tercih edebilseydi büyük maçlarda Fenerbahçe'nin belki de bugün şampiyon olmuş halini konuşuyor olacaktık. Belki de Jesus devam ediyor olacak. Bu yıl ise bana kalırsa derbilere çok daha uygun bir oyun oynuyor Fenerbahçe. Ve şunu da söyleyeyim. Yani sürekli geçen yıl bu kıyaslaması yapmak istemiyorum ama gerçekten o kadar çok abartıldı ki geçen yılın başlangıcı özellikle. Maalesef yapılan transferlerin hepsi gitti arkadaşlar. Bir tek Batshuayi kaldı. O da son anda yani King kaldı işte filan. Onlar da Jesus transferi değil çoğunlukla. Jesus'un ben getirdim dediği adamların hepsi gitti abi. Çünkü Fenerbahçe uygun oyuncular değillerdi. Oyuncu kalitesi konusunda da Fenerbahçe geçen sezon bu sezonun gerisindeydi. Ben bu yıl o yüzden çok daha başarılı olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ve geçiyorum son şeyle ilgili, maçla ilgili, Başakşehir maçıyla alakalı gelişmelere. Başakşehir'den başlayayım. Birincisi Başakşehir kulübü işte son transferin son döneminde yaptığı oyuncuları, aldığı oyuncuları oynatamayacak bu maçta. Kimler bu isimler? Tabii çok fazla isim var da hani son Galatasaray maçında ilk 11 oynayan Leo Dubois, Ba stoper olan ve Deniz. Bu isimler statü gereği oynayamayacak. Zaten sakatları zaten sakattı yani. Sakatlığı vardı. Fakat yani böyle bu kadar çok eksiği var falan filan, böyle eksik listesine baktığınızda çok geniş bir liste görüyorsunuz da öyle bir durum yok arkadaşlar. Yani şimdi muhtemel Başakşehir tarafıyla konuştum. Muhtemel 11. Volkan Babacan, sağ bek Karzev, stoperler Duarte Cemali, sol bek Lima, Mehdi Abeyt, Berkay, Aleksic, Serdar Gürler, Piontek, Pelkas ve Deniz Türüç veya gayet iyi bir kadro yani bu lig açısından baktığımızda gayet iyi bir kadro. Hani bu kadar eksiği var, gediği var dediğimiz takımın son derece güçlü bir kadroyla Fenerbahçe karşısına çıkacağını söyleyelim. Öyle Fenerbahçe bu maçı yürüye yürüye kazanır filan havası estirilmesin. Bu maç zor maç. Fenerbahçe'deki durum, Osayi Samuel hani sakatlık dolayısıyla biraz sıkıntı yaşadı. Alanya'da bir problem var mı diye sordum. Herhangi bir sıkıntı yok. Osayi Samuel forma giyebilecek durumda bu maçta.
Emre Mor ve Cengiz Bartu aynı zamanda takımla çalışmalara halen başlamadılar. Cengiz'le Emre Mor'la alakalı Rize maçından sonra bir karar verilecek gibi gözüküyor. İşte son hafta, yani milli takım haftası. Zaten bir sonraki hafta milli takım haftası. Orada kadroya girebilirlerse girecekler. Onun dışında milli takım sonrası zaten hazır olacaklar. Bartu Elmas da takımdan ayrı çalışmalarını sürdürüyor. Onun da geri dönüşüyle alakalı henüz net bir tarih yok. Yani şu çok uzun süreli bir sakatlık değil de hani maksimum 1-2 hafta yine milli takım arasında kalabilir yani. Joshua King ben bu videoyu çekerken henüz A takımın son antrenmanı yapılmamıştı. Başakşehir maçının son antrenmanı yapılmamıştı. Joshua King'in durumu bugün belli olacak. Kadroda olup olmayacağı ama onun çok önemli bir sıkıntısı yok. O bugün, yani yarınki kadroda olabilir muhtemelen. Muhtemel 11 nasıl olur? Onun da yanıtını şöyle vereyim. Yine son antrenmandan bağımsız konuşuyorum. Son antrenmanda hoca farklı bir uygulama yapabilir ama şimdi ya Başakşehir ya Çaykur Rize ikisinden birinde rotasyona gidilecek. Perşembe 20, Pazar 16. Yani arada 3 gün bile yok. 72 saat bile yok. 68 saat var iki maç arasında. Hani Başakşehir maçının bittiğini düşünürsek, 22'de bittiğini düşünürsek 66 saat. 2,5 gün civarı bir boşluk var arada. O yüzden bu arada Edin Dzeko döndü. Edin Dzeko bu akşam antrenmanda yer almasını bekliyorum ben. Edin Dzeko biliyorsunuz kayınpederini kaybetti. Allah rahmet eylesin diyelim. Bosna'ya gitti cenaze için ve döndü. Bugün öğlen saatlerinde döndü. Bugünkü antrenmanda, akşam antrenmanında, son antrenmanda yer alacak. Fakat ben dediğim gibi ya bu maçta ya Rize maçında bir rotasyon olacak, o kesin. Ben bu maçta olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden yani neden daha yüksek olduğunu düşünüyorum? Hani bir kere kullanacağınız oyuncular daha diri olacaklar. Sonuçta hafta sonu çoğu süre almamış olacak. Bu nedenle bu maç bana daha mantıklı gibi geliyor. Bunu ben tamamen kendi yorumum olarak söylüyorum. Tekrar edeyim, ben rotasyon olmayabilir. Rotasyon olursa beklentim şu yönde. Ben bir kere Osayi Samuel dinlenmedi. Fred dinlenmedi. Bu oyuncuların dinlendirilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyeyim. Benim beklentim de kadro olarak şu. Kalede Livakovic, geri dörtlü Mert Müldür, Serdar Aziz, Djiku, Oosterwolde. Ferdi Kadıoğlu'nun da dinleneceğini düşünüyorum. Orta alanda Miguel Crespo, Zayt, İrfan Can Kahveci, Mert Hakan, Ryan Kent, Batshuayi. Benim beklediğim düzen bu. İrfan Can'ı niye koydum? King de sakat olduğu için orada Cengiz de yok, Emre Mor da yok. O bölgede kullanabileceğiniz bir oyuncu yok. O yüzden İrfan Can'ı ben 11'e yazıyorum bu maçta. Eğer rotasyon olursa. Ama rotasyon olmazsa klasik son Alanya maçının aynı 11'ini alıp koyabilirsiniz. Yani geri dörtlü Osayi Samuel, Becao, Djiku, Ferdi. Orta alanda İsmail Yüksek, Fred ve Szymański. En uçta da Tadic, Dzeko ve İrfan Can Kahveci şeklinde bir 11 bekleyebiliriz. Burada benim düşündüğüm kadar sert bir rotasyon da olmayabilir. Belki bir iki tane oyuncu değişebilir. Ama rotasyon olacağını, çok yüksek ihtimalle rotasyon yapılacağını düşünüyorum. Dediğim gibi son antrenmanda bu biraz daha netleşir, bu biraz daha ortaya çıkar. Yarın sabah itibariyle daha net kadroyla alakalı bilgiler elde edebiliriz. Başarılar diliyoruz. 12'de 12 Fenerbahçe hem ligde hem Avrupa'da iddialı şekilde yola devam ediyor. Bakalım bu seri Kadıköy'de devam edecek mi? Hep birlikte görerek, izleyerek göreceğiz. Yarın Kadıköy'den maçın hemen ardından çekeceğim videoyla yine karşınızda olacağım. Hoşça kalın.